Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce dersleri serimizin 17. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle too ve enough ifadelerini göreceğiz. Too çok anlamına geliyor, enough ise yeterli anlamına geliyor. Too'daki çok aşırılık anlamında bir çokluk, yani negatif bir çokluktan bahsediyoruz too'da. Enough'ta ise pozitif bir yeterlilikten bahsediyoruz. Yani too ile kurduğumuz cümleler negatif bir anlam içerecekken enough'la kurduğumuz cümleler ise pozitif bir anlam içerecek. Too ve enough'ı sıfatlarla birlikte kullanacağız. Too'dan sonra bir sıfat gelecek, enough'tan önce bir sıfat gelecek. Sıfatı nereye koyduğumuz çok önemli. Evet, sıfatı nereye koyacağınızı karıştırmamanız için her ikisi için de birer tane örneği ezberlemeniz diğer yapacağınız cümleleri doğru bir şekilde kurmanıza yardımcı olacaktır. Örneğin shy, utangaç sıfatı. Bunun başına too koyduğum zaman too shy, çok utangaç, aşırı utangaç anlamına geliyor. Gördüğünüz üzere too'yu olumsuz bir anlam içeren bir sıfatla kullandım. Enough'ı ise olumlu bir anlam içeren sıfatla kullanacağım. Örneğin clever, zeki. Clever enough, yeterince zeki. Dikkat edeceğimiz nokta, too ifadesinde sıfat too'dan sonra geliyor. Enough ifadesinde ise sıfat enough'tan önce geliyor. Aklınızda kolay bir şekilde tutmanız için too ve enough'ı yazdığımız zaman adjective yani sıfat nerede? Tam olarak ikisinin ortasında kalıyor. Bu görseli aklınızda tutarak too ve enough'la cümle kurarken sıfatı nereye koyacağınızı hatırlayabilirsiniz. Şimdi konuyu daha iyi anlamanız için örnek cümleler kurabiliriz. Öncelikle too ile ilgili cümleler kuracağız. Daha sonra enough ile ilgili cümleler kuracağız. Too ile başlayalım. She is too shy. O çok utangaç. Sally is too clumsy. Clumsy, sakar demek. Sally çok sakar. Jesse is too stingy. Stingy, pinti demek. Too stingy, çok pinti, aşırı pinti.
Federico is too stupid. Stupid aptal demek. Too stupid çok aptal. Kennedy is too rude. Rude kaba. Too rude çok kaba. Şimdi bakın bu cümlenin en basit hali. Şimdi ben bu cümleleri biraz daha uzatmak istiyorum. She is too shy. O çok utangaç. Diyeceğim ki o Orhan'ı arayamayacak kadar utangaç birisi. Yani şunu yapamayacak kadar utangaç. İşte şunu yapamayacak kadar sakar. Şunu yapamayacak kadar cimri. Şunu yapamayacak kadar aptal. Şunu yapamayacak kadar kaba. Anlamlarına gelen cümleler kurmak istiyorum. Nasıl kuracağım? Dün gördüğümüz too ifadesini kullanarak tek o ile yazılan için anlamına gelen too ifadesini kullanarak yapacağım. Bu edatı kullanarak yapacağım. She is too shy to call Orhan. O Orhan'ı aramak için çok utangaç. Yani o Orhan'ı arayamayacak kadar utangaç. Tam olarak Türkçe'ye çevirirsek bakın anlamı şu oluyor. O Orhan'ı aramak için, hatırlarsanız too için anlamı katıyordu. O Orhan'ı aramak için çok utangaç. Yani biz bunu Türkçe'ye çevirirken için diye çevirmiyoruz çünkü anlamı pek öyle hoş olmuyor. Onun yerine Orhan'ı arayamayacak kadar utangaç diye çeviriyoruz yaparken çevirisini. Sally is too clumsy. Sally çok sakar. Sally garson olamayacak kadar sakar. Ya da Sally garson olmak için çok sakar. Sally is too clumsy to be. Be olmak demek hatırlarsanız to be olmak için. Ne olmak için? Soruyorum fiilime. A waiter. Garson olmak için. Sally garson olmak için çok sakar. Yani garson olamayacak kadar sakar birisi Sally. Jesse is too stingy. Jesse çok pinti. Jesse yeni bir telefon alamayacak kadar pinti. Ya da yeni bir telefon almak için çok pinti. Nasıl diyeceğim? Satın almak fiilimi kullanacağım. To buy, satın almak için. Ne satın almak için? A new phone. Yeni bir telefon. Satın almak için çok pinti. Federico is too stupid. Federico çok aptal. Ne için çok aptal? Einstein'ı anlamak için. Yani Einstein'ı anlayamayacak kadar aptal. Federico is too stupid. Burada bakın fiilim ne? Anlamak fiili. Anlamak ne? Understand. To understand. Anlamak için kimi? Einstein.
Kennedy is too rude. Kennedy çok kaba. Ne için çok kaba? Onu partiye davet etmek için çok kaba. Ya da onu partiye davet edemeyecek kadar kaba birisi. Buradaki fiilim ne? Davet etmek, yani invite. To invite. Her, onu. Kimi davet etmek? Onu davet etmek. Nereye? To the party. Partiye. Bakın buradaki to, EA yönelme haleki. Farklı örneklerle devam edelim. iPhone is too expensive. Expensive, pahalı. Ne diyeyim devamında? iPhone satın alınamayacak kadar pahalı. Nasıl diyeceğim? Fiilim ne? Satın almak değil mi? O zaman buy'ı kullanacağım. iPhone is too expensive to buy. iPhone satın almak için çok pahalı. Ya da çevirisini daha güzel bir şekilde iPhone satın alınamayacak kadar pahalı. Devam edelim. We are too old. Too old, çok yaşlı. Biz çok yaşlıyız. Ne için çok yaşlıyız? To play football. Futbol oynamak için çok yaşlıyız. Ya da futbol oynayamayacak kadar çok yaşlıyız. Fiilim play, oynamak fiili. Devam edelim. They are too weak. Weak, güçsüz, zayıf demek. Onlar çok güçsüz. Ne için çok güçsüz? Oyunu kazanmak için. To win the game. Onlar oyunu kazanmak için çok güçsüz ya da onlar oyunu kazanamayacak kadar güçsüz. It is too hot. Çok sıcak. O çok sıcak. Ne çok sıcak? It dediğim burada havadan bahsediyorum. Weather is too hot. Hava çok sıcak. Ne için çok sıcak? To wear jacket. To wear a jacket. Bir ceket giymek için çok sıcak ya da ceket giyemeyecek kadar sıcak. Evet. Şimdi örneklerimize şöyle genel olarak bir bakalım. Bakın ne yaptık? To'dan sonra hep bir sıfat kullandık. Shy, utangaç sıfatı. Clumsy, sakar. Stingy, pinti. Stupid, aptal. Rude, kaba. Expensive, pahalı. Old, yaşlı. Weak, güçsüz. Hot, sıcak. Bakın bunların hepsi birer sıfat. To'dan sonra sıfat kullandım. Daha sonra Bu olumsuzluktan dolayı, yani sıfatın olumsuzluğundan dolayı yapılamayan, gerçekleştirilemeyen bir eylemden bahsettim. Mesela shy, utangaç olmaktan dolayı yapamadığımız bir eylem. Ne yapamıyordu burada öznemiz? Orhan'ı arayamıyordu. Niye? Çünkü arayamayacak kadar çok utangaçtı. Buradaki öznemiz sakardı. Sally sakardı değil mi? Clumsy. Ve bu yüzden dolayı da garson olamıyordu değil mi? Garson olamayacak kadar sakardı. Jesse stingy, pintiydi. Aşırı pintiydi. Too stingy. O yüzden de hangi eylemi yapamıyordu? Yeni bir telefon alma eylemini yapamıyordu. Federico too stupid, çok aptaldı. O yüzden de hangi eylemi yapamıyordu? Einstein'ı anlama eylemini yapamıyordu. Yani Einstein'ı anlamak için çok aptal birisiydi. Kennedy is too rude, çok kabaydı. Aşırı derecede kaba. Bu yüzden hangi eylemi yapamıyordu? Onu partiye davet etme eylemini yapamıyor. iPhone çok pahalı. Bu yüzden ne yapamıyoruz? iPhone'u satın alamıyoruz. Bu eylemi yapamıyoruz. We are too old. Biz çok yaşlıyız. Bu yüzden hangi eylemi yapamıyoruz? Futbol oynama eylemini yapamıyoruz. They are too weak. Onlar çok güçsüz. Bu yüzden hangi eylemi yapamıyoruz? Bu yüzden hangi eylemi yapamıyorlar? Bu yüzden oyunu kazanma eylemini yapamıyorlar. It is too hot. O çok sıcak. Hava çok sıcak. Bu yüzden hangi eylem yapılamıyor? Ceket giyme eylemi yapılamıyor. Yani burada sıfatların içerdiği olumsuz anlamdan dolayı yapılamayan eylemlerden bahsettik değil mi? To'yla. To'ylu cümleler hep eylemi, to'ylu cümleler hep yapılamayan eylemleri bize anlattı. Tahtamı siliyorum ve farklı örneklerle devam edeceğim. Food is, food yemek. Food is too salty. Yemek çok tuzlu. Yemek yenemeyecek kadar tuzlu dersem nasıl yapacağım? Hangi eylem var bakın, yenemeyecek kadar tuzlu da yemek eylemi var. O zaman ne yapacağım? To eat. Devamı bu kadar. Yemek yenemeyecek kadar tuzlu. Buradaki food yemek, yiyecek anlamındaki food. Buradaki eat ise eylem olan yemek. Yani bu bir isim, bu ise bir fiil. Bazen çünkü öğrenciler karıştırıyor, bu da yemek, bu da yemek diye ya da to'dan sonra food'u koyuyor. Food bir isimdir. İsim olmaz. Buraya bir eylem gelecek. Buradaki eat yeme eylemi.
Tea is, çay, too hot. Çok sıcak. İçemeyecek kadar sıcak diyeceğim. İçmek eylemimiz ne? Drink, to drink. Çay içemeyecek kadar çok sıcak ya da içmek için çok sıcak. I am, ben, too tired. Çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Ne için çok yorgunum? To go hiking. Doğa yürüyüşüne gitmek için çok yorgunum. Ya da doğa yürüyüşüne gidemeyecek kadar çok yorgunum. He is too short. O çok kısa. Aşırı kısa. Bu yüzden hangi eylemi yapamıyor? To play basketball. Bu yüzden basketbol oynayamıyor. Yani nasıl çeviriyoruz biz bu cümleyi? O basketbol oynamak için çok kısa. Ya da o basketbol oynayamayacak kadar çok kısa. He is too fat. O çok şişman, aşırı şişman. Ne için çok şişman? Beni yakalamak için. Yakalamak eylemimiz ne? To catch. Yakalamak. Kimi yakalamak? Me, beni. I am too young. Ben çok gencim. Ne için çok gencim? Araba sürmek için. To drive car. Araba sürmek için. Yani araba süremeyecek kadar gencim. Evet, buradaki örneklerimize de genel olarak bir bakalım. Too salty, çok tuzlu. Too hot, çok sıcak. Too tired, çok yorgun. Too short, çok kısa. Too fat, çok şişman. Too young, çok genç. Yine burada da sıfatlarımızın içerdiği olumsuz anlamdan dolayı to'yla yapılamayan eylemlerden bahsettim. Şu eylemlerin hiçbirisi yapılamıyor. Çünkü sıfatlarımız buna müsaade etmiyor. Evet, şimdi tahtamı temizliyorum ve enough'la devam edeceğim. Too bence anlaşılmıştır. Yeterli sayıda örnek yaptık. Evet. Too'da sıfat too'dan sonra geliyordu. Enough'ta ise enough'tan önce geliyordu. We are honest enough.
Honest, dürüst demek. We are honest enough. Biz yeterince dürüstüz. Aynı to'da olduğu gibi dürüst olmamın sonucunda bu sefer yapabileceğim eylemi anlatacağım. To'da yapamadığım eylemi anlatıyordum. Sıfatım olumsuz olduğu için. Enough'ta ise sıfatlar olumlu olduğu için yapabildiğim eylemleri anlatacağım enough'la. We are honest enough to tell the truth. To tell, söylemek. Eylemin burada söylemek. Neyi söylemek? The truth, doğruyu. Biz doğruyu söylemek için yeterince dürüstüz. Ya da biz doğruyu söyleyecek kadar yeterince dürüstüz diye çevirmek daha güzel olur. She is generous enough. Generous, cömert. She is generous enough. O yeterince cömert. Ne için? Cömert. Faturayı ödemek için diyelim. Ödemek ne burada? Eylemimiz ödemek. To pay. Ödemek. Neyi ödemek? To pay the receipt. Receipt, fiş, fatura. O faturayı ödeyecek kadar cömert. Aslında burada enough anlamında olan kelimemiz e kadar anlamı katıyor daha çok cümleye. George is kind enough. George yeterince kibar. Kind kibar demek. Yeterince kibar. Neyi yapmak için yeterince kibar? Onu davet etmek için. To invite her. Nereye davet etmek için? To the party. Partiye. Buradaki to ne? Yönelme haleki. To'lu ifademizde nasıl yapmıştım bu cümleyi hatırlarsanız? Too rude demiştim. Çok kaba demiştim. Burada ise tam tersi bir sıfatı kullandım. Kibar sıfatını kullandım. Olumlu bir sıfat kullandım. Yapabildiğim bir eylemi burada anlattım. Laura is brave enough. Brave cesur demek. Yeterince cesur. Ne yapmak için? Benimle dövüşmek için. To fight me. Fight dövüşmek demek. To fight me benimle dövüşmek için. Yani benimle dövüşecek kadar cesur diye çevirebilirim. Nancy is old enough. Yeterince yaşlı. Ne yapmak için? To drive car. Araba sürmek için. Yeterince yaşlı. Yani araba sürebilecek kadar yaşlı. Peter is clever enough. Yeterince zeki. Ne yapmak için? Einstein'ı anlamak için. Eylemim ne burada? Anlamak. To understand. Kimi anlamak? Einstein. Peter Einstein'ı anlayacak kadar zeki. I am strong enough. Yeterince güçlüyüm. Ne yapmak için? Kapıyı kırmak için. Eylemim ne burada bakın? Kırmak. To break. Neyi kırmak? Break the door. Kapıyı. Milk is cold enough. Cold enough, yeterince soğuk. Ne yapmak için? To drink. İçmek için. Yani süt içecek kadar soğuk. İçilebilecek kadar soğuk ya da. Evet. Şimdi örneklerimize genel olarak bir daha bakalım. Fark ettiyseniz enough'la kurduğum bütün sıfatlarım pozitif bir anlam içeriyor. Dürüst, honest, generous, cömert, kind, kibar, brave, cesur, old, yaşlı ama olumlu bir anlamda bir yaşlılık var burada. Yaşlı olduğu için mesela ne yapabiliyor? Araba sürebiliyor. Yani yaşı yetiyor, o anlamda bir yaşlılık. Clever, zeki, strong, güçlü, cold, soğuk. To'yla yaptığım örneklerde ise bu sıfatların zıttını kullanmıştım hatırlarsanız. Cömert yerine ne kullandım? Pinti'yi kullandım, stingy. Kind, kibar yerine ne kullandım? Rude, kabayı kullandım. Old, yaşlı yerine young'ı kullandım. Clever, zeki yerine stupid'i kullandım. Strong, güçlü yerine weak'i kullandım. Cold yerine hot sıfatını kullandım. To'dan sonra yine aynı şekilde bir fiil geldi. Tell, söylemek, ödemek, davet etmek, dövmek, dövüşmek, sürmek, anlamak, kırmak, içmek.
Fakat to'da, yani şu to'da, bu to'dan sonra yapamadığım eylemleri anlatıyorken enough'ta ise to'dan sonra yapabildiğim eylemleri anlattım. Ne için yapabiliyordum bu eylemleri? Burada sahip olduğum bir sıfattaki özellikten dolayı. Dürüst olduğu için doğruyu söylemek, cömert olduğu için faturayı ödemek, kibar olduğu için partiye davet etmek, cesur olduğu için benimle dövüşmek, yaşlı olduğu için araba kullanmak, zeki olduğu için Einstein'ı anlamak, güçlü olduğu için kapıyı kırmak, soğuk olduğu için sütü içmek. Şimdi tahtamı temizliyorum ve farklı örneklerle devam ediyorum. It is cold enough. Cold enough, yeterince soğuk. Ne yapmak için? To wear a jacket. Ceket giyecek kadar soğuk. Yani burada soğuk olması bu eylemi yapmama müsaade etti. Ben aynı cümleyi too ile kursam, bakın şu şekilde yapsam, it is too cold to wear a jacket. İki cümleyi birbiriyle karşılaştıralım ve too ve enough arasındaki farkı daha iyi görelim. It is too cold to wear a jacket. Bakın burada sıfatındaki özellikten dolayı şu eylemi yapamıyorum. Burada ise sıfatındaki özellikten dolayı bu eylemi yapabiliyorum. Yani burada çok soğuk olduğu için ceketi giyemiyorum. Burada yeterince soğuk olduğu için ceketi giyebiliyorum. It is cold enough to wear a jacket. Ceket giyecek kadar soğuk. It is too cold to wear a jacket. Ceket giymek için çok soğuk. Yani daha kalın bir şeyler giymelisin. Ceket burada yeterli gelmiyor. O yüzden ceket giymiyoruz. Başka bir şey giyiyoruz mesela burada. Devam edelim. I am tall enough. Ben yeterince uzunum. Ne yapmak için? To play basketball. Basketbol oynamak için yeterince uzunum. Too ile olan örneğimizde ise ne yapmıştık hatırlarsanız? I am too short to play basketball demiştik. Yani basketbol oynayamayacak kadar çok kısayım demiştik orada. We are happy enough.
Happy enough, yeterince mutluyuz. Happy mutlu demek. Ne için? To smile. Smile gülümsemek demek, tebessüm etmek demek. Tebessüm edecek kadar mutluyuz. Pasta, pasta makarna demek. Pasta is cheap. Makarna yeterince ucuz. Yani satın alınabilecek kadar ucuz diyeceğim. Hangi sıfatı, hangi fiili kullanacağım? Buy, satın almak fiilini kullandım. Satın alınacak kadar ucuz. My hands, benim ellerim çoğul olduğu için are clean enough. Yeterince temiz. Ne yapmak için yeterince temiz ya da ne yapacak kadar yeterince temiz? Bebeği tutacak kadar diyelim. Tutmak fiilini kullanayım. Tutmak ne? Hold, to hold. Tutmak için. Neyi tutmak için? To hold the baby. Bebeği tutmak için. Ellerim bebeği tutacak kadar temiz. Peki clean'in zıttı olan bir sıfatla yapalım bir cümlede. My hands are too dirty. Çok kirli, aşırı kirli. Niçin? To hold the baby. Bebeği tutmak için. Benim ellerim bebeği tutmak için çok kirli. Yani bebeği tutamıyorum burada bakın. Too'la olan cümlemde bebeği tutamıyorum. Ama enough'la olan cümlemde bebeği tutabiliyorum. Evet. Bugün sizlerle too ve enough ifadelerini gördük. Too'dan sonra sıfat, enough'tan önce sıfat geliyor. Too'yu olumsuz sıfatlarla kullanıyoruz ve yapamadığımız bir eylemi anlatıyoruz. Enough'ı ise olumlu bir sıfatla kullanıyoruz ve yapabildiğimiz bir eylemi anlatıyoruz. Neye göre yapabiliyoruz veya yapamıyoruz eylemi? Sıfatımız olumsuz olduğu için eylemi yapamıyoruz ya da sıfatımız olumlu olduğu için bir eylemi yapabiliyoruz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. See you next lesson. Take care. Bye.